Dostlarım, dostlarım, canlarım, mübarek Ramazan-ı Şerif'te öyle bir ayet var ki benim çok dikkatimi çekiyor. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın bu ayete dikkat etmemiz lazım. Neden biliyor musun? Bakın bu söyleyeceğim ayet öyle önemli bir ayet ki, öyle güzel bir dua öğreneceğiz ki bu ayetleri zikredip sonra da Allah'a elimizi açıp, gönül kapılarımızı açıp Ya Rabbi deyip bir şey istesek Allah'tan, diyor ki elini açan Allah'ın huzurundan geri dönmez. Allah Allah. Böyle bir hayırlı dilek duası. Her türlü maddi, manevi sıkıntılardan, dertlerden kurtulmak için güzel dualar öğreteceğim size. Bakınız bu kanalda sadece Kur'an ayetlerini, sadece Kerim kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'dan ayetleri sizlerle paylaşıyorum. Çünkü arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de çok güzel dualar var. Zaten ben bugüne kadar gerek YouTube'da, gerek diğer dijital platformlarda, gerek bütün radyo ve televizyon programlarımda ne kadar dua anlattım, öğrettimse size ya Kur'an'dan bir ayettir, ya peygamberimizin bir hadisidir ya da Allah'ın esmalarından bir tesbihtir. Anladınız mı? Bunlara çok dikkat ettim. Şimdi sizlerden ricam arkadaşlar, yeni bir kanal bu kanalımız. İnşallah hemen bir abone olursanız şöyle çok mutlu olurum ben, çok sevinirim. Ve değerli dostlar videomuzu da beğenirseniz yine inşallah çok güzel olur değerli kardeşler Allah'ın izniyle. Bir de sizlerden ricam var. Şöyle yorumlara birer tane amin yazarsak çok iyi olur. Çok mutlu olurum ben. Allah'ım ben dua edeyim, siz amin deyin. Yorumlara birer tane amin yazın. Olur mu? Sonra da o duayı öğreteyim size. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif gününde inanıyoruz ve iman ediyoruz ki sen isteyenleri huzurundan geri çevirmezsin Ya Rabbi. Sen sana el açanları huzurundan boş göndermezsin Ya Rabbi. Allah'ım bizim ve şu anda sesimi duyup, sohbetimi dinleyip, duama amin diyen bütün kardeşlerimin kalplerinden geçirdiği muratlarını eğer hakkımızda hayırlıysa Ya Rabbi ne olursun bize ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Kimlerinin ailesiyle, kimlerinin evladıyla, kimlerinin işiyle, eşiyle, aşıyla, dünyalık, ukbalık, maddi, manevi, ruhi, psikolojik, bedeni rahatsızlıkları var, imtihanları var, dertleri var, borca düşmüşler var, işi gücü rast gitmeyenler var, musallatlar, vesveseler, korkular, evhamlar yaşayanlar var. Ya Rabbi sen cümle kardeşlerimin bütün dilek ve dualarını kabul eyle. Allah'ım elimizi yüzümüze sürmeden ne olursun şu mübarek bereketli günler, şu mübarek kutsal günler, 11 ayın sultanı Ramazan'ın hatırına ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Şimdi bakınız, dünya ve ahiret için hayırlı dileklerimiz varsa, kabul olmasını istediğimiz şu ayeti kerimeler. Bakın ismi azam diyor bu ayeti kerime. Yani Allah'ın en büyük ismi, esması. Hem rızık bolluğu için, hem bereket için, işimizin gücümüzün rast gitmesi için, dileklerin kabulü için bütün niyetlerimizi okuyabiliriz. Bir esma söyleyeyim. Allah Teala'nın esması. Bir terkip çünkü anlatacağım size. Önce bunu söylemem lazım. Rabbimizin Ya Melik esması var. Ya Melik, Ya Allah, Ya Melik, Ya Allah, Ya Melik, Ya Allah, Ya Melik, Ya Allah. Bakın her gün arkadaşlar 100 defa Ya Melik, Ya Allah, Ya Melik, Ya Allah, Ya Melik, Ya. Bunu her gün bir kere 100 defa okuyalım. Tamam mı? Bu birincisi. Ondan sonra Ali İmran suresinden de size iki tane ayet söyleyeceğim. Hemen baş taraflarında arkadaşlar. Ali İmran suresinin 26 ve 27. ayeti var. Bunları da okumamız lazım. Melik esmasının anlamı neydi? Bütün mevcudatın, bütün varlığın gerçek sahibi, tek hükümdarı, mülkün ve kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan demek. Devamlı olan. Şimdi bakınız. Bir de ayet var. Ya Melik ya Allah 100 defa okudun. 21 tane de tesbihimizi veya zikir matimizi elimize alalım. Ali İmran suresinin bu ayetini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Bu 26. ayet. Devam eden 27. ayette de tulicul leyle fin nehar ve tulicun nehara fil leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Sadakallahu lazim. Bu kadar. Google'a bile yazsa Ali İmran 26-27 diye yaz Google'a, çıkıyor ayetler. Arapçası da çıkıyor, Türkçesi de okunuşu da çıkıyor, anlamı da çıkıyor. Hepsi çıkıyor. Onun için bana hocam duayı niye yazmadın ya falan <laughs> demeyin arkadaşlar. Biraz da siz gayret edin lütfen. Bak ben kelime kelime ayetleri söylüyorum size. Anlamlarını ayrıca anlatıyorum size. Azıcık da lütfen siz gayret edin. Olur mu?
Armut piş, ağzıma düş olmasın. Ne demek bu okuduğum ayetin anlamı biliyor musunuz? Ey Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed de ki, mülkün maliki olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin. Bak Peygamberimize Allah'tan dua etmeyi öğretiyor. Böyle dua etmesini söylüyor. Esasen onun şahsında da ümmetine öğretiyor. Kullarına öğretiyor Allah Teala. De ki, mülkün sahibi olan Rabbim, sen mülkü dilediğine verirsin ya Rabbi. Dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Allah'ım sen istediğini aziz edersin, izzet verirsin. İstediğini de zelil edersin ya Rabbi. Hayır, hayır senin elindedir. Biyedikel hayır. Hayır senin elindedir. Sen her şeye gücü yetensin ya Rabbi. Tulicülleli finnar. Sen geceyi gündüzün içine sokarsın. Gündüzü de gecenin içine sokarsın. Tuhricul hayye minel meyyit. Canlıyı ölüden çıkarırsın ve tuhricul meyyite minel hayy. Ölüyü de canlıdan çıkarırsın. Ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Dilediğin kimseyi de ya Rabbi hesapsız bir şekilde rızıklandırırsın. Al sana işte muazzam ayetler bunlar. Direkt arkadaşlar bakın Kur'an'dan konuşuyorum. Kur'an'dan anlatıyorum. Kur'an'dan söylüyorum. Sizler de bu dualarla meşgul olun. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız canlarım, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Yorum kısmına birer tane amin yazarsanız çok sevinirim. Ya Melik ya Allah esmasını da yazabilirsiniz. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif günlerinin hatırına evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat, içinde Kadir Gecesi olan şu 11 ayın sultanının hürmetine Allah Subhanahu ve Teala bizlerin dua ve dileklerini kabul eyleyip inşallah zenginlik, rızık, nimetleriyle Allah bizleri ihsan eylesin. Nasiplendirsin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlarım.